İsim açıklama yaptı. Türkiye'de FETÖ'yle mücadelenin, sporda FETÖ'yle mücadelenin bittiğini ya da FETÖ'yle mücadelenin bittiğinin spora bakarak anlaşabileceğini söyledim. Şimdi Rıdvan'ın, şimdi tekrar demek gerekirse Rıdvan'ın söylediğinin yüzde doksanının altına ben imzamı atarım. Hatta doksan beşinin. Söylediği her şey doğru. Fakat söylediği her şeyin doğru olması söylediği bazı şeyin eksik olduğu gerçeğini ortadan kaldırmıyor. Rıdvan eksik söylüyor. Fazlası var ama Rıdvan bağlantıları, saygı duyduğunu söylediği bazı e, isimler, kesimler, şunlar bunlar nedeniyle her şeyi söylemiyor. Bak, Rıdvan'ın dünkü söylemleri daha netti. Bugün dünkü söylemlerinden çok sevgili kardeşim Rıdvan tornistan yapmış. Bazılarını es geçti. Ya da biz kapa- kapattıktan sonra mı söyledi onlardan emin değilim. Mesela Ersin Düzen meselesini gündeme getireceğim dedi. Orayı biraz belli ki ona demişler ya Rıdvan şimdi oralara girme demişler herhalde ona. Ee, oraya çok girmedi. Şimdi ben Ersin Düzen'i tanımam. Hayatımda bir kere e, görmüşlüğüm, yani canlı belki bir kere görmüşümdür, belki görmemişimdir. Abiciğim bu arkadaşın kıymet harbiyesi nedir ki? Ayda dört yüz bin lira T R T'den alıyormuş. Okuduğumu söylüyorum. Ne MASA'm ne Mali İşler Araştırma Kurulu'yum.
Ayda dört yüz bin T L.
Ayda dört yüz bin, dört yüz bin T L T R T'den almış.
Stadyum programı için mi?
Ne için aldığını bilmiyorum. Ayda yüz bin T L'de şeyden e, Futbol Federasyonu'ndan alıyormuş. Bak almıyorsa günahını almak istemem kimsenin. Ama bütün medyada bunlar yazılıyor. Bütün sosyal medyada bunlar yazılıyor. Medyada bunlar yazılıyor. Rıdvan da bunu e, dün söyledi. Bugün bugün o konuya fazla bizim izlediğimiz bölümde girmemişti. Şimdi nedir bunun esbabı? Abi şimdi bu paraları kim alıyor? Gary Lineker alıyor mesela.
Gary Lineker B B C'nin
B B C'de yapıyor ve bu, buna yakın, bunun biraz üzerinde para alıyor ve B B C'nin en çok para alanı mister Gary Lineker. Şimdi bu da mister Ersin Düzen böyle, yani bu neyin karşılığıdır mesela? Neyse bizi ilgilendiren konu değil. Kimsenin parasına gözümüz yok. Daha, herkes daha çok kazansın da herkes kazanamazken birilerine böyle bir şeyler yapılıyorsa niye yapılıyor?
Benimle ilgili olarak her gün her şekilde sürekli olarak kendimi geliştirmeye çalıştım. Birilerine iftira atarak başkalarını yok edemezsiniz. Yapamazsınız bunu. Ben bunu hak etmiyorum çünkü. Bu kadar kolay değil. Bakın ne diyorum. Eğer ispat ederseniz T R T'den dört yüz bin T L maaş aldığıma dair. Eğer ispat ederseniz Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yüz bin lira, toplam ayda beş yüz bin T L, beş yüz bin T L benim maaş aldığıma dair en ufak bir şekilde ispatınız olursa Türkiye Cumhuriyeti'nde televizyon kanallarında bir daha Ersin Düzen'in yüzü görülmeyecektir. Bu kadar net söylüyorum. Peki ispat edemediğiniz takdirde siz ne yapacaksınız acaba Fatih Altaylı?
Kardeşim.
Tamam tamam bak ne diyorum sana. Oyuncunun kalitesine bir şey söyleyemezsin.
Ya Emre Bol, Arda Turan Süper Lig seviyesinde değil yazıyorsunuz.
Maç doksan dakika. Seni
Yok öyle diyemem.
Benim dediğimi yazmıyorsunuz ya.
ilgilendirmez. Seni niye kıskanıyorsun ya? Sen çünkü
Ya o yazılır mı abicim o?
Benim görüşüm.
Ne kıskanacağım?
çünkü sen yanlış
Hep
Evren
konuşuyorsun.
senin dediklerin yazılıyor.
Turan'ın söylediğini de yazalım.
Yanlış konuşuyorsun da onun için.
Ne ya? Sen yanlış konuşuyorsun.
Ben
Bu adama
Yanlış konuşuyorsun.
Özür dilerim.
böyle konuşulur mu?
Özür dilerim. Evren
Süper oynadı diyorsun Arda ya.
ben de bir şey.
Gülerler adama. Süper on beş dakika süper oynadı diyorum.
Sana gülerler. Maç kaç dakika?
Ya fark etmez işte eskilerde adam oynayarak kendine gelecek işte.
Maç kaç dakika? Maç doksan dakika güzel kardeşim.
Dinlemiyorsun ki sen hastasın. üç dört hafta sonra adam kendine gelecek diyorum.
doksan, doksan dakika. doksan dakikalık maçta on dakika oynadıysan bu süper oynama falan değildir.
Evet. Yok.
Kıskanma abicim bırak.
Ben fizik olarak yetersiz gördüm.
Fay- faydalı oynadı.
Kıskanma.
Çok fazla faul yaptı. İnan hakem bir kere bile sarı kart göstermedi.
Hiçbir şey yok daha bu pozisyonlarda.
Hatta maç seyrederken dedim ki ya herhalde sarı kart gösterme mi dediler Arda'ya? Bu idare et bunu falan mı dediler ya?
Arda acayip düzelmiş. Hiç hakeme de itiraz etmiyor.
Anlamadım gitti.
Hep oyunun içerisinde. Takım kaptanı olarak liderliği de yapıyor. Arkadaşları da çok iyi temasta. Hiçbir sıkıntı yok.
Şimdi Evren ne oluyor biliyor musun?
Hiç o bıraksınlar o işi.
Arda şimdi Emre'yi duydukça hırslanıyor.
Ha mısınız?
Bu hafta çıkacak, büyük takım oyuncusu olduğunu gösterecek.
Vallahi bir şey söyleyeceğim ben sana.
Zaten büyük takım oyuncusu gösterir.
Bak şimdi sana söylüyorum kaç tane gerçek Fenerli olmaya aday adam var Fener'de. Jose Sosa.
Bu yani Galatasaray'a gol atacak
Nasıl bir de atanlar?
Tabii tabii.
anlamında mı?
Tabii. Novak yeni gelenlerden.
Aha.
Tisserand.
İşaretler yapsana şöyle sıfır mıfır diye bir şeyler söylesene.
Tabii tabii.
Novak hep size atıyordu.
Lemos, Mert Hakan.
Valencia, Lemos, Mert Hakan.
Ha.
Aa, Mert Hakan olsa güzel olur. Aldım bir de Galatasaray'ın elinden ya onu.
on birde olursa diyorsun. Hayalin o o zaman.
Şöyle bir iddialı konuşsana derbide ne olur Emre?
Yani güzel olur. Güzel olur.
Bir söylesene.
Şimdi bak ben ne dedim az önce?
Skor mu?
Benim hiçbir Galatasaraylı futbolcuyla ilgili bir düşmanlığım yok, bir şeyim yok. Dedim ki Saraç, ben
Daha ne diyeceksin adama? Ya millet beni ne sevsin?
Ama süper
Benim,
Ne diyorsun?
ben doğruyu söylerim.
Ne saçmalıyorsun ya?
ben kendi görüşümü söyledim.
Ben doğruyu söylerim.
Millet beni ne sevecek ya?
Ben Arda beni arar yarın öbür gün filan diye Arda'yı öveyim diye konuşmam ben.
Ne diyorsun sen ya?
Tamam.
Ben burada neyse onu söylerim.
Sen beni de zannettin ben milli oyuncuyum ya. Sen kimle konuşuyorsun sen?
Böylesin sen. Sen böylesin.
Rica ediyorum.
Terbiyesizlik yapma.
Böylesin sen.
Ulan beni ne zannediyorsun sen ya?
Böylesin sen. Arda beni arar yarın öbür gün.
Hasta mısın sen? A milli takımda oynamış,
Benim babamın oğlu değil.
Arda.
Türkiye'de oynamış adamla konuş. Ya ben bir daha çıkmam abi programa.
Kardeşim ben dünkü maçı.
Bak ben sana söyleyeyim.
Rica ediyorum sevgili Evren.
Ben bir daha
Sevgili Emre Bol.
Kardeşim, kardeşim,
senle yayın yapmıyorum Emre.
Emre Bol.
kardeşim ister yap ister yapma.
Kusura bakma. Bir daha da çıkmıyorum abi.
İster yap, ister yap,
Ben futbolu
Sevgili Emre.
ister yapma.
Rica ediyorum.
bilenlerle bir daha bunu. Yeter abicim ben bıktım.
İster yap, ister yap, ister yapma. Ben
Rica ediyorum.
Ben bıktım. Bana böyle seviyesiz duruma getiremezsin.
dünkü maçla ilgili konuşuyorum.
Hayır. Sen
Ben geçen maçla ilgili
Sevgili Emre.
milli takım oyuncusuyla konuşuyorsun.
konuşuyorum. Dünkü maçla ilgili konuşuyorum.
Sen sen sıradan adamla konuşmuyorsun.
İstediğim gibi konuşuyorum ben.
Üst üste konuşmayalım.
Benim Arda'yla ne işim olacak ya?
İstediğim gibi
Rica ediyorum.
Ne demek
Pardon.
konuşuyorum.
istiyorsun sen?
Ben kimseye gidip iftira atmıyorum.
Bu yaptığın iş değil. Yanlış iş yaptın.
Diyorum ki Saraççı kötü mü?
Senle bir daha ben programa çıkmam.
Özür dilerim sevgili
Bitti abicim.
Saraççı ne dedim ben?
Emre.
Sar
Ne yaparsan yap. Sen benim...
Sevgili Emre özür dilerim.
istediğin ister çık ister çıkma bana ne ya?
Sen ne demek ki Arda'yı arayacakmışım ben? Arda benim zaten kardeşim.
Evren, sevgili Evren.
Seni mi arayacak? Herhalde beni arayacak.
Seni arar diyorum. Seni arar diyorum diye.
Bu tartışmanın
Ya benim ne menfaatim olacak?
İnsanlarla insanlarla ilişkiniz var diye söylüyorum.
Öyle bir söylüyorsun ki. Hayır Emre. Ben bir daha kardeşim, ben bir daha bu programa da çıkmam, size de çıkmam.
İnsanlarla insanlarla bak şimdi futbolcular futbolcularla
sevgili Emre.
Bana beni böyle aşağılayamazsın abi.
ilgili bak futbolcular futbolcularla ilgili hocalar hocalarla ilgili çok ağır konuşmazlar.
Kusura bakma. Ben buna izin vermiyorum. Bir daha da hiçbir yayına çıkmıyorum abiciğim. Hadi al.
Hocalarla hocalarla ilgili
Sevgili Evren lütfen rica ediyorum.
Yok abicim yok.
Sevgili Evren lütfen şu kısmını düzeltelim.
Ben bir daha abi çıkmıyorum abi. Yok.
Sen otur, şu kısmını düzeltelim.
Ben, ben bir daha abi o programda da çıkmıyorum.
Hayır rica ediyorum.
Herkesin istediği oldu abi. Hayır.
Hayır rica ediyorum sevgili Evren lütfen dön.
ne alakası var şimdi?
Ee, Evren Turan Galatasaraylıları